Herkese merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocuklarımızın beyaz ayakkabılarını nasıl beyazlatırız onu göstereceğim. Çocuklarımız mahvediyor arkadaşlar hemen beyaz ayakkabıyı, gördüğünüz gibi. Bir gün giydi mi mahvoluyor arkadaşlar. Bu yöntemle harika, hemen kolayca çıkacak, beyaz olacak arkadaşlar. Şimdi malzemelerimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi boş bir kutumuz var. Daha sonra sıcak suyumuzu içerisine koyuyoruz. Daha sonra bulaşık sabunu bir miktar koyuyoruz. Daha sonra bir yemek kaşığı da karbonat koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi karıştırıyoruz. Sirkemi koymadan. Şimdi karıştırdım. Sirkemi az bir şey de sirke döküyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş dökün ki baloncuk olmasın arkadaşlar. Bir miktar da koydum arkadaşlar. Daha sonra tekrar bir daha karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi baloncuklar oluştu. Şimdi ayakkabıma gidiyorum. Şimdi karışımı da getirdim arkadaşlar. Şimdi ya tül ya da fırçayla arkadaşlar ayakkabımızı sürtüyoruz. Her tarafını ovalıyoruz arkadaşlar. İpliyse arkadaşlar ipini çıkartıp ayrı bu karışımla yıkayabilirsiniz arkadaşlar. Beyaz ayakkabılarda arkadaşlar bu yöntemi biraz zorlaştırıyor. O yüzden beyaz ayakkabılarda biraz zorlanıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Bunu da yıkamadığım halde gördüğünüz gibi kipkirli olmuş durumda arkadaşlar. Pırıl pırıl oluyor. Şu an Durulayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yıkamayacağım bunu da. Birini yıkayıp birini yıkamayacağım. Sonuçları karşılaştıracağız arkadaşlar. Hemen şimdi durulayıp geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pırıl pırıl oldu. Kolaylıkla yıkadım arkadaşlar. Hiç uğraşmadan bembeyaz yaptım arkadaşlar. Bunu da yıkamadığım göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi simsiyah, her yeri gördüğünüz gibi mahvolmuş şekilde. Ama bu yöntemle harika sonuç. Hiç uğraşmadan pırıl pırıl yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pırıl pırıl oldu gördüğünüz gibi. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Hiç kolaylıkla hemen yıkadım. Hiç uğraşmadan bitirdim arkadaşlar. Bugünkü videom da bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi harika.